Başkanım, Ali'nin Cumhurbaşkanı olmak gibi bir hedefi var.
Evet, hadi bakalım. Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Herkese yardım etmek için Cumhurbaşkanı olmak istiyor. <laughs> Değil mi Ali, anlatsana.
Gönlü büyük, yüreği büyük Ali'nin. Sizleri görmeye geldim. Onun için. Canım kardeşim. Memnun oldum.
Buca Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Gerçekten çocuklar çok sevindi, çok mutlu oldu. Bu tür aktivitelerin devamını bekleriz. Gerçekten bunu organize eden herkesten çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bizim çocuklarımızın bu tür şeylere ihtiyacı var. Yani yapılan her etkinlik bizim çocuklarımıza bir artı, bir kazanım. Belediyemizden de çok teşekkür ediyoruz böyle bir şeyi başlangıç yaptıkları için.